Yaşanan suikastler ve saldırılar, özellikle Rojava'ya dönük gerçekleştirilen saldırılar yeni karşılaşmış olduğumuz bir durum değil. Aslında Rojava devrimi başladığı süre zarfı içerisinden bugüne kadar kadın öncülüğünde başlayan ve zafere erişen bir devrim süreci vardı. Bu devrim süreci, özellikle kadın öncülüğünde gerçekleştirilen bu devrim sürecinin bir kabul görmeme durumu da var aslında. Rojava'da açığa çıkan bu devrimin, özellikle halklarla beraber açığa çıkan bu devrimin bir özelliği de aslında toplumun kendini yönetme ve bir fiil bu yaşamın içerisinde kendi sözünü kurma ve yaşamın her alanında kendini ifade etmesine dönük de bir yaşam alanı açıldı orada. Önceki gün gerçekleştirilen saldırı aslında bir noktada hem o kolektif yaşama dönük gerçekleştirilen bir saldırı, hem de kadın kazanımlarına dönük gerçekleştirilen bir kazanım olarak, saldırı olarak değerlendirmek aslında daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü yıllardan beridir kadın özgürlük mücadelesinin yürütmüş olduğu bir mücadele var ve bu mücadelenin en somut örneklerinden biri de eş başkanlık sistemi. Eş başkanlık sistemi salt sadece bir fiziki bir birey olarak orada yer alma değil aslında. Mücadelenin yürütülen mücadelenin içerisinde söz söyleme ve o yaşamın kadın bakışı açısıyla örme ve bir fiil o yaşamın içerisinde bir dinamiği oluşturma diye değerlendirmek, değerlendirirsek eğer aslında bu saldırılar da bir parçası da biraz da buradan değerlendirilebilir. Aslında mevcut iktidar yıllardır yürütmüş olduğu bir savaş politikası var. Bu dönem dönem katliamlarla gerçekleştirilen ama dönem dönem de kazanımlara dönük gerçekleştirilen saldırılar oldu. Özellikle kadın kazanımlarına dönük saldırılar halinde kendini yükseltmeye devam etti. Zaten seçimden sonraki süreçte de aslında buraya kadar evrileceğini biraz da kestirebiliyorduk. Biraz öngörülerimiz vardı özellikle kadınlar olarak. Çünkü kendini <clears throat> var etmeye çalışan bir kimlik var, bir kadın kimliği var, bir mücadelesi var. E, bu mücadeleyi kabul etmeyen bir iktidar ve kadını e, yok e, sayan bir iktidar var. Özellikle bu son süreçte e, seçim sürecinde e, beraber yol yürüdüğü, ittifak e, gerçekleştirdiği bir e, Hüdapar da var. Hüdapar e, yıllarca e, Kürdistan e, illerinde e, insan e, o illerde yaşayan halklara dönük e, suikastlerle Kendini var etmiş ve e, Kürt halkının e, kanının eline karıştığı, değdiği bir e, yapı e, ve mevcut iktidar da aslında bu zihniyetle kendini var ettiği için e, kendilerini bu noktada birleştirdiler ve e, Kürtlerin, e, özellikle Kürt kadınlarına dönük katliamların e, katliamlarla e, bu süreci e, daha fazla e, baskılandırıp ve insanların nefes alma alanını daraltmaya dönük de bir e, saldırı konsepti elbette ki olacaktır. E, ama e, bizler her zaman şunu belirtiyoruz, özellikle kadın özgürlük mücadelesinde emek veren kadınlar olarak. E, bizler bir kimlik, bir mücadele e, yürüten kadınlarız. Gelmiş olduğumuz geleneklerimiz var ve geleneklerimizde e, kaybettiğimiz, e, yaşamını yitiren kadın arkadaşlarımız var. E, ve onların yürütmüş olduğu mücadeleler her zaman bizlere bir yol haritası belirlemiştir. E, ve o belirlemiş oldukları yol haritasında sadece e, mücadelelerin içerisinde salt bir kadın olmak e, yetmiyor elbette ki bizler açısından. E, o mücadeleye e, yeni dinamikler katma, e, yeni alanlar açma e, ve kadının e, rengini, sözünü, mücadelesini toplumun her alanında geliştirmeye dönük e, arkadaşlarımızdan almış olduğumuz e, mücadele bayrağının e, ve onlara vermiş olduğumuz sözün de e, gerekliliklerini yerine getirme gibi bir yükümlülüğümüz de var.
Türkiye'nin savaş politikaları doğal olarak ülkedeki tüm sistemi belirliyor. Ekonomi, kültür, sağlık, siyaset gibi konular bütün olarak savaştan etkileniyor. Özelde Kürt halkına yapılan baskı ve sindirme politikasıyla sadece sıcak savaşın değil, aynı zamanda yürütülen özel savaşın etkisini de net olarak ortada görebiliyoruz. Bunun özelde de kadınlara olan etkisi de eline alınırsa, ele alınırsa kadınların hem saldırılarda hedef alındığını hem de özel savaşla hiçleştirilmeye çalıştığı aşikar. Son zamanlarda saldırıların artmasıyla Türkiye'de özellikle son seçimlerden sonra baskılar artmış durumda. Bunda da mecliste yer alan <clears throat> aşırı milliyetçi, muhafazakar ve aşırı sağcı kesimin de etkisi oldukça fazladır. Mecliste kadınlara ve kadın kazanımlarında saldıranlar bu savaş politikasını da destekleyenlerdir. Özellikle Kürt çocukları üzerinde metropollerde kadınlara yönelik olarak fuhuş, bağımlılık haline getiriliyor ve kültürel asimilasyona uğruyor.
Çocuklarda ise artık bağımlılık yaşı altı yedi yaşına kadar e, düşmüş durumda. Ekonomik olarak tamamen yok edilmek üzere çocuklarımız okul yerine artık sokaklarda e, işçi olarak çalış, çocuk işçisi olarak çalıştırılıyor maalesef. E, sokak ortasında e, askerlerin atmış olduğu kurşunlarla e, yok ediliyor. Evet, e, savaş yok diyorlar, e, sivillere e, dokunulmuyor diyorlar ama görüyoruz ki Kürdistan'da maalesef ki böyle değil. Yani çocuk katliamları da yaşanıyor, kadın katliamları da yaşanıyor, kadın kıyımları da yaşanıyor. E, bunlar hem özel savaş politikalarıyla e, yürütülüyor. E, bunlar net olarak ortada görebilmekteyiz. Ayrıca yürütülen savaş elbette çok yönlü bir savaş. Bunun cezaevlerine etkisini de doğrudan e, görebiliyoruz. E, tecrit de bunun bir parçasıdır. E, siyasi tutsaklara esir muamelesi yapılmaktadır. E, bu sava- tabii ki var olan savaştan kaynaklıdır. E, tamamen tecrit altındalar. E, keyfiyetçi bir yaklaşımla e, infazları yakılıyor, hücre cezaları veriliyor. E, ayrıca e, sağlık hakları gasp ediliyor, kültürel e, alanları yok ediliyor, sosyal alanları yok edilmiş durumda. Bugün e, bir Garibe Gezer'i unutmak mümkün müdür yani? E, yapılan işkence, yapılan e, kendisine yapılan e, taciz, bunlar hepsi basından zaten e, hepimiz takip ettik. E, kadınlar üzerinde ayrı bir politika uygulanıyor. E, hasta e, tutsaklarımız var. Hasta tutsaklarımız e, sağlık e, hakları ellerinden alındığından dolayı bildiğiniz üzere e, ki e, her gün e, medyadan takip ediyoruz, görüyoruz, basından görüyoruz. E, ölümle e, burun buruna gelmiş durumdalar. Daha iki gün öncesinde e, Diyarbakır'da bir siyasi tutsak yaşamını yitirdi. Topyekün olarak e, bir mücadele gerekiyor. Bizler e, hepimiz bu konuda çok duyarlı olmamız gerekiyor. Tüm toplumun e, duyarlılık gösterip e, bir kamuoyu oluşturulması gerekiyor. E, tecrit sadece cezaevlerinde değil, tecrit ülkenin her yanına yayılmış durumda. E, bu hayatımızın her alanında e, yer alıyor. Bunun için ciddi anlamda hepimizin sesinin yükseltilmesi gerekiyor. E, kadın kazanımlarımızı e, kaybetmemek adına, çocuklarımızın iyi bir geleceğinin olabilmesi adına bizim bu mücadeleyi daha da güçlendirip e, birlikte e, mücadeleye devam etmemiz gerekiyor.